Ayaz, merhaba. Ne yapıyorsun sen burada? He? Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Bıcı bıcı mı yapıyorsun? Nasıl yıkanıyorsun bakayım? Bakayım. <laughs> Yıkanıyor musun sen burada? He? Hadi yap bakalım bıcı bıcını görelim. Bıcı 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 bıcı. Bıcı bıcı. <laughs> Ayaz bıcı bıcı yapıyormuş. Ayaz yıkanıyormuş. Ayaz. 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 Yap bakalım bıcı bıcını. Hadi bakalım bıcı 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 bıcı. Bıcı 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 bıcı. Bana bak, bana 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 bakarak yap bakalım. Yap bakalım. Evet, Ayaz yıkanıyor. Ayaz yıkanıyor. Nerede, ne yapıyorsun? Hı? Evet, bıcı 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 bıcı. Ayaz yıkanıyor. Ayaz bıcı bıcı yapıyor burada. Yıkanıyor. Çok güzel oluyor. Tertemiz oluyor Ayaz. Tertemiz oldu. Tertemiz, tertemiz, tertemiz. Tertemiz oldu. Yıkandı. Oh, çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Aferin sana. <laughs> Ah, saçlar, <laughs> saçlar karma karışık oldu. Aman ya Rabbim. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Ayaz. Temizlendi mi anneciğim? Temizlendi mi? Cici oldu mu artık? Cici olmuş. Cici olmuş bu artık. Tertemiz olmuş Ayaz. Evet, tertemiz olmuş. Bak bakalım bana bir. Nasıl olmuşsun göreyim. Nasıl olmuşsun göreyim. Heh. Evet, topları Ayaz'ın. Ayaz toplarıyla da oynuyor. Bıcı bıcı yapıyor. Hadi bakalım. Ben kapatıyorum artık.
Baba.
Görüşürüz. Bay bay. <laughs>